Şey vardı ya, Sibel kontrat müdürü değil mi hocam?
Ha, o duruyor, onlar duruyor da. Sevil Hanım da gitmiş Tantun'da.
Kim?
Sevil Hanım Tantun'un başındaydı da. Ayrılmış.
Öncelikle teşekkür ederiz bu ilgilendiğiniz için. Turizm haftasında böyle Bodrum'un tanıtımı ile ilgili, otelcilik sektörünün tanıtımı ile ilgili çok prestijli, güzel bir ödül aldık. Bu çok önemli bir ödül bizim açımızda, Bodrum açısından, turizm açısından. Çünkü kalitede öncülük ettiğimizin bir göstergesidir. Bu International Award to Tourist Hotel and Catering Industry'nin kulübünün bir ödülü. Bu Madrid'de verilen bir ödül oldu. Özellikle turizm haftasına denk gelmesi nedeniyle bir etkinlik düzenlendi ve 35 ülkede 5000 iş adamının oyuyla seçilen bir ödül oldu. Tabii ki bu nasıl oldu <laughs> derseniz de evet, biz tabii ki işte global anlamda turistik bir otel olmamızın neticesinde burada tabii kalan her iş adamları Türkiye'de, dünyada gelen kaliteli kişilerin tavsiyesiyle oluyor ve bundan dolayı da böyle güzel bir ödülü almış olduk. Şimdi kalitede markalaşma ödülü bu tabii ki. Markalaşma ödülü de tabii ki biz daha önce bu otel her şey dahil bir oteliydi. Her şey dahil otelden biz konsept olarak yarım pansiyon konseptine döndük ve çok tepki ajantalarda, kesimlerde almamıza rağmen, çünkü her şey dahil trendi varken neden her şey dahilden çıktık? Ama biz kalite yatırım yaptık. Kalite yatırım yapmamızın neticesinde de evet, bu ödülle de doğru yolda olduğumuzu gösterdik. Ben tabii ki her şey dahile karşı olan bir otelci değilim. Ama her şey dahil her yerde olmamasını gerektiren bir durumdur. Çünkü her şey dahilde olan misafirler bildiğiniz gibi otele girip yeme içmeyle dışarı çıkmamaktadır. Ve tabii ki esnaf, yöre, bölge çok güzel olan Bodrum'umuzun gezilecek o kadar çok güzel yerleri var ki ama tabii ki turist buralara çıkmıyor. Haliyle böyle bir konsepte de Bodrum'da her yeri geziyorlar, her yeri görüyorlar ve bu neticesine de en azından Bodrum'umuza dışarı tanıtımı fırsatı olmuş oluyor. Ve bu bağlamda her şey dahilde çıkıp kalite yatırım yaptıktan sonra da böyle bir ödülle de pekiştirince de çok mutluyum. Turizm adına ve Bodrum adına.
Turizmle ilgili eğer ki kalite yatırım yaparsak, %100 misafir memnuniyetini sağlarsak 12 ay turizm neden olmasın Bodrum'da diyorum. Çünkü bizim ihtiyacımız 12 ay turizm ve bu da kaliteli, iyi hizmetten geçer. Mutlu misafir, düzeltiyorum, mutlu personel, mutlu misafir.
Üstündekini.